Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynayacağız. Roblox'ta. Umarım beğenirsiniz. Şimdi ağaç keseceğim. Biliyorsunuzdur Minecraft'ta da var. Kıralım. Çimenimiz var arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Geldim arkadaşlar. Çim koyayım şuraya. Bildiğiniz Skyblock. Eğer çok fazla beğeni gelirse devam edebilirim. E'ye basarak şuna bakıyoruz. Ben kırdığıma çok fazla emin değilim. Odunum oldu, çok güzel. Tahtamı koyabilirim. Fıyla koyuyorum. Fıyla ne yapabilirim? Onu yapmak için bize taş lazım. Taşı bırakalım. Evet. Burada bize şey lazım. Fıyla mı kesiyor? Çoğu şey fıyla yapılıyor ya. Şimdi tekrar ekelim. Fıyla mı ekiyoruz? Ha, biz onu kazandık. Zamanla öğreneceğim. Skyblock. Balta lazım. Nasıl kıracağımı bilmiyorum. Eyle şuraya bakıyoruz. Yok. Böyle mi? Böyle mi? Yok mu? Demin nasıl kırmıştım? Demin nasıl kırmıştım? Kır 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 kır. Demin nasıl kırmıştım? Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çat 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 çat. Videoya like atın.
Videoya like atın. <laughs> Saçmalıyorum yine. Arkadaşlar az kalsın yeri kırıyordum. Zıpla, zıpla. Tamam. Şimdi şuraya bir ev yapalım. Tahtadan bir ev. Şimdilik şöyle küçük bir şey yapacağım sığınmak için. Sonra gittikçe büyütelim evimi. Tamam. Hadi alın. Hapşırdım arkadaşlar. Tamam, kırmaya da. Evet, kır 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 kır. Basılı tutmak gerekiyormuş. Hızlıca bir kasalım. Çık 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 çık. Ağzımın efekti yapınca daha küçük oluyor. Ben bir 15 tane kasacağım arkadaşlar. Eğer Minecraft'ta da bunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Neyse, şimdi bu kadar yeter sanırım. Evet, şimdi şunu al. Şu bize lazım. Hapşırdım. Sorun değil, kazıyorum ben.
Evet. Çalışıyorum. Önce bir ev yapacağım Skyblock'ta. Ne kazandık biz öyle? Neyse. Elim boş kalsın. 7'ye tıklayalım. Neyse arkadaşlar. Burada bitirelim. Devamı gelecek, merak etmeyin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.